Hadi Turi. Last game win.
Okey. A K olur.
Altımız var. Bu gitti. Altın var yine. Altın çok tehlikeli ya.
Biri gitti.
Adam var, başka adam. Mahmut mu? Mahmut'un arkadaş gitti. Bunlarda loot var Turi.
Tamam, bende silah var.
Gitti mi lan? Adam var, geldi. Pompileyecek bizi bak. Lan bu bizi pompileyecek lan.
Abao Kıyamisu.
Uzaklarda çatışma. Hiç göremiyorum, benim açım yok. Böyle de sprey atmazsın o mesafeye be. Lan diğerine mi gitsek ya?
Ay şey A K demişim. Kar.
Araç var mı araç?
Geç kalmadık mı? Yok. Bakıyorum araç var mı diye.
Yo.
Var, araç var. Ne yön? North yönü. Koş!
Gidelim.
Diğeri şey üstündeydi ha.
Allah.
Uçak hizasındaydı.
Evet evet hadi gidelim.
Yetişirsek.
Sağlı git, sağlı git, sağlı git. Ha. I'm here. Ses var burada. Pushluyorum. Soldan adam. Gitti o da.
O da gitti. Üste var, üste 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 üste.
Basıyorum ben. Tamam sen oyala, basıyorum.
Bas. Ben de basıyorum. Canım az.
Gitti. İki gitti. Var biri. Burada.
Üste çıkıyorum.
Gitti o da. Var hala. Sıkıyor.
Aşağıda.
Atlama lan, atlama atlama, kıyam.
Atla, aldım aldım.
<laughs>
Oh.
Sonra da geldi kaldık her şeylerini. Vey, dört kişilik takım çok tatlı geldi Turi. Oh, mermi rahat olunca da ne kadar rahat oluyormuş canım. Oh, Groza atmadı, sinirlendirdi beni. Aa, Turi kile doyamıyorum, basak gidek lan. Lan son oyunumuz desin, neler yaptık lan yine.
Abao. Bende gene bir bok yok.
Hadi basak Pochinki dayı, hadi basalım.
Teleskop. Aa, adam var lan Pochinki'de. Adam mı? Motor var. Park halinde.
Motor lan motor ama adam sürüyor lan motoru.
Şey ama. Adam yani. Ee, onu diyorum ya.
Atla lan, atla lan, atla lan. Adam fırıldak kaçıyor Turi. Adamın üstüne düşüyorum Turi. Bak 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 motorluya bak, önüne düşüyorum bak. Ulan motorlu. Ulan kırmızı şortlu. Nereye gittin lan? Turi önümde durdu.
Sıkacağım sıkacağım. Görmüyorum.
Var bunların arkadaşı.
Çıktı. Tamam da nerede? Motorla gelemediler.
Ben A W M çektim şov yapayım diye pezevenk gibi bitirdin ikisini de. Aynı bir pezevenksin.
Ay ne bileyim.
Yanıyorsunuz.
Ana yanıyor lan. Yazık lan. Ayıp değil mi?
Lan yanıyorsunuz lan. Ayıp değil mi lan Ferhat abinizin?
Bir kar, kar var mı yeğenim sende? Kar.
Ferhat abinizin mektubunu okuyorsunuz ha? Bu arada alan çok tuhaf, tam köprü oyunu Turaç. Poçinki'ye basıyoruz, köprüye geçiyoruz, okey?
Tamam. İyisin iyi.
Sana bir takla atan mı takla?
At.
Alın ya! Kıs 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 kıs. Motosiklet taklası böyle atılmaz.
Ulan at o düşeceğiz.
Arkadaşlar. Ya ben kullanıyorum ben. Aha adam gördüm arkada. Valla kafasını almış ama bot değildir ha, takım var.
Aa arkadaşı orada. Ben ona sprey atan mı? Görmüyorum.
Yedi bir tane daha. Önümüz. Aa.
Ana bu ghostmuş lan.
Barış sesim geliyor mu? Barış abi.
Selamun aleyküm. Ne haber?
Abi aleykümselam. İyiyim abi. Ee, Barış abi senden bir şey istesem yapar mısın? Abi yarın abimin doğum günü de. Abi yarın abimin doğum günü. Hediye doğum günü kutlu olsun diye mesaj söyler misin?
Aleyküm selam. Sen şimdi nereden denk geldin?
Selam yollar mısın? Yarın doğum.
Yayından mı ghostladın bizi?
Abi yok biz rank kasıyorduk. Uçakta seni gördük sona kaldık abi. Abi gelenler arkadaşlar.
Bu senin arkadaşın mı? Neydi abinin ismi?
Şu kask üçü açsın hele söyle ya.
Fevzican.
Kas gücü at bakayım. Turaç abin kas gücü istiyor. Beyler.
Silah bıraksın söyle. Silah bıraksın.
Şimdi şu arkadaş silah bırakmıyor bak. Silah.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Silah bırakmadığı için vurdum.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Bar Barış hayırlı akşamlar, kolay gelsin.
Eyvallah gençler, şimdi biz köprü tutuyoruz da. Ben bu arkadaşın isteğini yerine getirip hepinizi öldüreceğim, haberiniz olsun.
Tamam reis. Tamam.
Abi doğum günü. Abi daha doğum günü güzel.
Geride öldür ama. Bekle dur.
Barış abi. Barış abi YouTube'a video atar mısın?
Turaç adam geliyor, siz sıkmayın beyler.
Abi
Turaç adam geliyor. Toros.
Gördüm gördüm gördüm.
Tamam tamam.
tamam.
Sıkmayın siz.
Tamam hadi.
Sıkmayın.
Geliyorlar.
Tamam sıkma sıkma.
Spreye başlamamız lazım.
Dört numara sıkma, dört numara sıkma. Dört numara sıkma.
Sıkmıyorum, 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 sıkmıyorum.
Okey.
Helal be.
Hah gel abi.
Helal, helal. Barış abi, abi bunu YouTube'a videolara katar mısın? YouTube'a video atar mısın?
Atacağız zaten de şu dört numara silahını bıraktın artık, öldüreceğim koyayım ya.
Bak dört numara silahını bırak.
Lan şu silahını
Tamam tamam.
Dört numara silahını bırak.
bıraktın, devamlı bir de doğrultuyor ya.
Bıraktım, bıraktım.
Ha, şimdi Fevzi Can'ın doğum günü kutlu olsun buradan yarın için.
Tamam.
Saat on ikiyi de geçti, şu an doğum günü.
Eyvallah.
Hepinizi çok seviyoruz ama bak daha karşımızda bizim çok adam var.
Aynen reis.
Kilimiz de iyi. Bırakın YouTube'a video çıkartalım, sizi öldürelim. Nasıl fikir?
Tamam. Kendine iyi bak.
Hadi o zaman kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Dikkat edin.
Hadi sağ ol.
Ha.
Şu arabayı çek yoldan. Arabayı çekelim yoldan. Atla. Daha adam gelecek oğlum.
Atladım.
Tam köprü oyunu bu oyun. Mikrofon açık kalsın ya, sorun yok.
Adam geliyor, adam geliyor, motor geliyor.
Ölüler duyamaz.
Sık deyince sıkacağım.
Bekle, şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Şimdi.
Oy tatlış kolarımız bizim.
Abarı.
Turi gitme gitme, burada daha çok ekmek var, çok ekmek var, gel.
Bir karmar yok mu ya?
O motoru kimse göremez değil mi? Okey. Oo!
Abi şu airdrop'a baksana çünkü aynı yere iki kişi at, e, iki tane airdrop atmış. Atlayan olur kesin.
Antik gidemden dolayı lootsuz kal. Ana yüzden var hakikaten.
Dedim ya sana.
Aldım kafasını.
Abao.
<laughs> Dayanamadım, aldım kafasını. Bu arada direkt direkt öldü ama suda olduğu için direkt ölüyor olabilir.
İsmi de fuck you'ymuş.
Sen köprüyü kes.
Evet evet. Ben kesiyorum.
Burası bende. Gitsek mi artık?
Ben motoru süremiyorum. Zaten sıkamıyorum da sen sürsen bir farkı olmaz gibime geldi.
Gel. Aha gelen var, gelen var. Pus. Pus Turaç, pus. Araba.
Ana pusuyorum tamam.
Pus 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 pus.
Sık dersen sıkacağım.
üç, iki, bir sık. Biri düştü. <laughs> Ulan ne köprü putusuymuş, ne ekmeğini yedik be.
<laughs> Lan bir tane bile kaçmaz mı be?
Ulan ne ekmeğini yedik, öldür öldür bitmiyor be kardeşim.
<laughs> Yeni bir tatlı oldu bu oyun.
Abi çok iyi ya.
Ben sevdim bu oyunu ya.
Çok güzel oldu Turaç. Artık bundan sonra farklı bir oyun. Şu tepeyi alalım.
Tepedeler lan dört kişi. Dur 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 dur.
Ananı avradını tepeye almışlar Turaç.
Lan kaç lan kaç lan Ato.
Turaç. Ato, Ato kabrını al. Kabrını al, onlar çok...
<laughs> Ato bunlar sıkıntılı.
Lan onların sıkıntısı kendine ha.
Biri gitti.
Vurdu mu indir Turaç, vurdu mu indir.
Canım az biraz sanki ama olsun.
Oh o gitti, o gitti. Lan oğlum ayaklarına sık, ayaklarına sık.
Ka şey lan dağ bug'ındalar. Dağ bug'ı var. Cam basıyorum. Dikkat et cam bak.
Dağ bug'ı varsa nasıl puşlasak mı? Arkamız geliyor. Lan bak bak çakala bak bak, biz o kadar köprü tutalım sudan gelsin. Lan sen hayırdır kime artistik yapıyorsun? Turi biri daha indi. Başka yerden sıkılıyor bana.
Gördüm. Arabayı patlat arabayı.
Sık sen sık, geliyorum. Ben puşlayacağım. Puşlayalım. Puşlayalım Turi. Bin şuna, bin şuna, bin şuna, bin şuna.
Arabayı patlatıyorum.
Bin şuna.
Lan mermim az kaldıydı lan.
Takla atarak gidip puşlayacağım. Rekt çekeceğim onlara, rekt. İzle. Taklaya atıyoruz, puşluyoruz.
Diyorum.
Gerek yok taklaya amına koyayım. Gitti bir. Turi düşür. Turi hadi son adam. Canım yok lan. <laughs> Helal olsun sana lan Turi lan. Oğlum tertemiz bitirdik, tertemiz.
Aba. Motor geldi lan. Motor geldi.
Lan nerede motor benim, canım yok. Allah Turi dikkat et Turi, ölme lan.
Canları çok az, canları çok az. Bir ikisinin de.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz lan siz?
Aba.
Get in there.
Had no need to fight.
Barış bra. <laughs> yirmi üç sadece bende. Ne sandın ya?
Turatcan! on kill bende.
<laughs> otuz üç kill bro.
Ha, oldu mu?
Yıktık tabi, hay YouTube olunca chatte Royal üç tane Royal Pass kazandı. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan Instagram sayfasından beni takip edebilirsiniz. Online'daki yayınlara gelebilirsiniz.